Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karpuzu en hızlı yeme yarışması yapıyoruz. Para ödülümüz de 500 TL. Şöyle hemen göstereyim. Bakın 200. Burada da bak şöyle göstereyim size. Bakın 2, 400 ve 500 TL para ödülümüz de var. Bunu böyle ortaya koydum. Kazanmayı düşünüyor musun Öykü?
Tabii ki de
Evet. Kronometreyi tutacağız şimdi. Başla Öykü. Karpuzu herkese eşit şekilde dağıttık arkadaşlar.
arkadaşlar bu videoya like bekliyorum.
Hızlı gidiyorsun Öykü.
Hem de.
Karpuz da çok güzelmiş. Öykü senin daha çok var ya. Ama benim de fazla varmış. Bana abone olan herkesi çok seviyorum. Her gün dua edeceğim onlara.
Ben de çok seviyorum. Ve ben kazanayım diye beni destekleyin lütfen arkadaşlar.
Arada bir telefonun kamerası gidiyor da o yüzden dokunmam lazım şöyle. <laughs> Arkadaşlar Öykü yaşıtlarına göre çok büyük gözüküyor. Hala birinci sınıf.
Ama 6 yaşındayım. Abim de birazcık yaşıtlarına 7 yaşındayım işte.
7 yaşındasın ya Öykü. Unuttu, vallahi unuttu.
Birinci sınıfa gidiyorum.
Ben de 12 yaşındayım.
Evet, birazcık küçük gösterebiliyor ama 6. sınıf.
Evet. O büyük gösteriyor, ben küçük gösteriyorum ya. Bu nasıl şeydir? Herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bayramın 4. günündeyiz şu anda.
Evet. Herkesin kutlu olsun.
Yarın okul var. Ve son haftada gideceğim. Sonraki hafta gitmeyeceğim. Beni zorluyorlar ya.
Bence.
Arkadaşlar sence 2 hafta gitmesek ne olur ki gerçekten de? Hem bizim ödevlerimiz de yok artık.
Evet haklı. Arkadaşlar bir de biz taşınıyoruz Alaşehir'e. Şu anda bu Manisa'daki evimiz.
Evet.
Birazcık dağınık gözükebilir şurası da. Neyse.
Arkadaşlar ama bu ev birazcık ama Alaşehir'e taşınacağımız ev çok güzel ve çok büyük. Artık balkonlarda size çok güzel editler yaparız, videolar çekeriz. Vallahi çok güzel olacak.
Evet. Abone sayımız artar büyük ihtimalle artık. Sizi çok seviyoruz.
Evet. Lütfen kanala abone olun.
Arkadaşlar bu da Öykü'nün çim adamı.
Ben yetiştirdim.
Çok tatlı değil mi?
Hadi koy. Abi yapma.
Allah suyu döküyor.
Olmaz.
Şu 300, 4, yani 500 TL'yi almak istiyorum ya.
Ben de.
Öykü toplam bayram harçlığını söylesene.
Unuttum ben arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun bir 2000'e yakın parası vardı. Benim ise 5000, 5200. Çünkü ben Euro'da yaptırmıştım. Ne oldu Öykü, niye öyle bakıyorsun? Zaten bu 500 TL'yi alınca senin de benim kadar olur yani.
Evet.
Öykü.
<laughs>
Bir dakika. Hı. Daha iyi oldu. Öykü benimki ne var ya? Bunları yiyeceksin. Kalmayacak. Hı.
Ya abi.
Yiyeceksin.
Öyle bir kural yok.
Ben de yiyeceğim Öykü.
Senin yok ki. Ben yiyeceğim diyor ya.
Hı.
Arada böyle oluyor arkadaşlar.
Ama birkaç tane kalabiliyor.
Hı hı.
Yani. Bitti. Hayır, bu sayılmaz, bitti.
Hı hı.
Ben kazandım arkadaşlar. Ve 500 benim. Oldu. Arkadaşlar buna eğer 20 tane abone gelirse ya da 30, aynısını tekrar çekiyoruz. Ve bu 5
Sonraki videomuzda bunu çok iyi yeneceğim ve para ödülünü de arttıracağız arkadaşlar.
He.
Bunu kumbarana koyabilirsin Öykü.
Arkadaşlar 500'ün sahibi ben oldum.